Elektrostatik ile ilgili soru çözümü yapalım. Burada diyor ki yalıtkan iki küre birbirine sürtünerek elektrikleniyor. Y'nin yük miktarı eksi 2Q olduğuna göre X'in yük miktarı veya bunlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Y'nin yarıçapına bakıyoruz 2R, X'in yarıçapına bakıyoruz 3R. X'in yük miktarı artı 2Q'dur. Bu ilk etapta yanlış gibi gelse de doğrudur. Çünkü yük korunum yasası vardır. Nötr iki küre eğer birbirine sürtünerek yükleniyorsa yük korunum yasasına göre bunlar sonradan da yükleri nötr olması gerekiyor. Öyleyse bu eksi 2 olmuşsa yarıçapa bakmadan, yarıçaplar önemli olmadan bu artı 2Q olacaktır. O zaman birinci ifademiz doğrudur. X'ten Y'ye yük geçmiştir. Bu da doğrudur. Çünkü eksi yükler hareket eder. Eksiler nerede daha fazlalaşmışsa oraya yükler geçmiştir. X'ten Y'ye yük geçmiştir. X ve Y küreleri her tarafı yüklenmiş midir? Hayır. Yalıtkan maddelerin zaten yalıtkan kelimesi yüklenmez değildir. Yalıtkan kelimesi yükleri bir uçtan bir noktadan diğerine iletmeyen demektir. O yüzden her tarafı yüklenmiş midir? Hayır diyeceğiz. O yüzden cevabımız 1-2 olacaktır. Evet, eskiden sanırım çıkmış bir soruya özenerek eskiden çıkmış sınav sorusu diye ESS yazdım. Benzeterek böyle bir şey yaptım. KLM kürelerinin yükleri eşit ve Q olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi gibi olur ya da yükleri hangisi gibi olur diyeceğiz. Şimdi işaretlerinin ne olduğunu bize soruyor bu soruda. Diyelim mesela hepsinin yükleri eşit ve aradaki uzaklık eşitse, diyelim bunlar karşılıklı olarak çekseydi bu şekilde dengede kalamazdı. Çünkü ağırlık diye bir kuvvet de var. Düşey dengede kalması gerekiyordu. O zaman bunların yükleri eşitsen bunlardan bir tanesi çekiyorsa, diyelim mesela burası artı Q ise bu mutlaka eksi olmalı ki çeksin. Bu da aynı zamanda çekmemeli, yani itsin. O zaman bu da eksi olmalı. Yani KLM'nin yükleri K ile L mutlaka zıt, L ile M de aynı işaretli olması gerekiyor. Yani artı eksi eksi ya da eksi artı artı şeklinde olacaktır. O yüzden cevabımız bu şekilde olur diyeceğiz.
Üçüncü soruya bakıyorum. Üçüncü soruya bakıyorum. X ve Y küreleri yüklü iletken kürelerdir. Y küresinin ilk ve son yük miktarları eşit olduğuna göre bunlar birbirlerine dokundurulduktan sonra Y küresinin ilk ve son yük miktarları eşit olduğuna göre hangileri doğru olabilir? Hangileri doğru olabilir diyor. X'in yük miktarı değişmemiştir. Belki de bunların belki de özdeştir bunlar ve yük miktarları da eşittir. O zaman hiçbir değişiklik, yani potansiyelleri eşittir. Değişmemiştir. O zaman bu doğrudur. X'in yük miktarı azalmıştır. Birinci cümle bize çok mantıklı doğru geldiğine göre bu yanlıştır dersek yanılırız. Çünkü ikinci bir ihtimal var. Burada altını çizdiğimiz şeyi tekrar dönüp işaretleyelim. Yük miktarı değişmemiştir. Yani örneğin artı 2 iken belki de eksi 2 olmuştur. Çünkü miktar diyor, yük miktarı diyor. İşaretinin değişip değişmediğine bir vurgu yok. O yüzden ne olabilir? Bu da mesela eksi 6 iken önce bunu nötrleyecek, sonra eksi 2 yapabilir. O yüzden sonraki durumda belki bu da eksi 2 olmuştur. O yüzden azalmıştır ifadesi, bu da doğrudur. Diğeri de Y'den X'e yük geçmiştir. Eğer Y'den X'e yük geçerse, diyelim mesela bu eksi 2 yüklü olabilir. Eksi 2 yüklüyken buradan buraya yük geçtiğinde artı 2 konumuna geçebilir. O zaman bu da doğrudur. Çünkü olabilir dediğine göre yük işaretinin değişip ona göre sonuç değişebileceğini söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuz dördüncü soru. Yüklü bir elektroskop var. Yüklü bir elektroskopa X maddesini yaklaştırdığımızda yaprakların daha da açıldığını görüyoruz. Örneğin o zaman elektroskopumuza artı diyelim. Yapraklar daha da açılıyorsa aynı yüklü bir cisim yaklaştırırsak yapraklar açılır. O yüzden X de artı yüklüdür. Burada artı yüklü X burada duruyorken, elektroskopumuz artı yüklüyken Y gibi bir madde yaklaştırıldığında ise tekrar yaprakların biraz kapandığını görüyoruz. O zaman demek ki Y eksi yüklüdür. O zaman X'i kaldırıp tek başına Y olduğunda ne olabilir? O zaman Y eksi yüklü ise tek başına elektroskopun üzerinde farklı etkiler yapabilir. Yapraklar biraz kapanabilir. Yapraklar biraz kapanabilir.
İkinci durum, yapraklar tamamen kapanabilir. Çünkü diyelim mesela bunun yük miktarı bununkine eşit ya da bu daha büyükse belli bir mesafedeyken buradaki yapraklardaki yükleri tamamen nötrleyebilir. Ya da tam dokunma mesafesindeyken eşit yüklüyken ne yapar? Bunu tamamen kapatabilir. Ya da bunun yükü çok çok fazladır. O zaman ne yapar? Önce yaprakları kapatıp sonra geri açılmasına da neden olabilir. Önce kapatıp sonra geri açma durumu da meydana getirebilir. O yüzden bu üç durum da olabilir diyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. Artı yüklü bir cisim nötr, X, K, L ve Y maddeleri var. Önce etkiyle elektriklenme yapılıyor. Yani artı yüklü bir cisim yaklaştırılıyor. O zaman yükler en yakın ve en uzak dediğim şekilde kutuplanırlar. En yakına zıt yükler, en uzağa da aynı cins yükler toplanacaktır diyoruz. Daha sonra hangi anahtar tek başına kapatılırsa Y nötr olur. Şimdi diyoruz ki eğer herhangi bir şekilde bir anahtar kapatıldığında topraklama gerçekleştirilmiş olur. Topraklama nereyi etkiler ya da nereleri etkilemez? Nereyi etkiler? Herhangi bir dış etkinin olmadığı bölgeyi etkiler. Nereye etkilemez? O zaman cümlemize şöyle devam edelim. Herhangi bir dış etkinin altında olan yerleri de etkileyemez. Yani bir numaralı anahtarı kapattığınızda şuraya karışamaz ama diğerlerini nötrler. Bize diyor ki Y'nin nötr olması gerekiyor. O zaman bir numarada ya da iki numarada fark etmez. Yani aslında nereden toprakladığınız değil, etkinin nerede olduğu önemli. Eğer etki bizim nötrleyeceğimiz yerde değilse o zaman zaten orası nötrlenecektir. Peki nasıl olur? Topraktaki eksiler gelip burayı nötrler ve bu şekilde nötrlenmiş olur diyoruz. O yüzden cevabımız 1, 2, 3'ün hepsidir diyoruz. Altıncı soruya geldim. Altıncı soru diyor ki K artı 3Q yüklüdür. L ve M ise nötrdür. L küresi önce K'ya dokunduruluyor. Daha sonra L küresi M'ye dokunduruluyor. Ve son durumda bütün cisimlerin yük miktarları eşit oluyor. Yük miktarları eşit olduğuna göre K'nın yarıçapı eğer 3R ise M'nin yarıçapı kaç R'dir? Şimdi son durumdaki yüklerin eşit olması hepsinin Q'ya Q olması gerekiyor.
Hani bu 3R ise bunlar da 3R olacak gibi önce bir yanlış fikir edinebiliriz. Unutmamak lazım. 3'ü aynı anda dokundurulmuyor. L ile M dokunduruluyor. Sonra L'nin yükünü paylaşıyorlar. Yani buradaki yükü Q oluyorsa aslında L ile M birbirine dokunduğunda 2Q olacaktır L. Yani L'nin yarıçapı o zaman 6R'dir diyeceğiz. Daha sonra L ile M de birbirine dokunduğunda yükleri eşit paylaşıyorlarsa yarıçapları eşittir. O zaman M'nin yarıçapı 6R'dir diyeceğiz. Yedinci soruya geçiyoruz. Şöyle bir Faraday kafesi gibi bir şey yapmaya çalıştım. Çok da ben hani çok böyle gerekli bir soru olmasa da böyle bir şey tasarladım. Hani farklı soru görmek adına tasarladım. Bir Faraday kafesinin ya da işte U şeklindeki bir hani küresel cisimlerin iç bölgeleri nötrdür. Diyor ki burada da bir mekanizma var ve bu mekanizma R yarıçaplı küreler var. Döndürme hareketi yapıyoruz. Bir tam tur yapıyor. Yani buradaki şey dönüp bu şekilde değme olayı gerçekleştiriliyor. Buna göre bir tam tur yaptıktan sonra küresel cismin yükü kaç Q olur? Şimdi bunlar özdeş olduğuna göre her seferinde yükleri eşit paylaşacaklar. Yani 128'i önce 2'ye bölersek kendisine 64 kalırken buradaki değerimiz 64 olacaktır. Daha sonra bu gelip dokunduğunda buradaki 64 buraya gidecek ve dokunan yük bu sefer bunu paylaşacaklar. Buna 32 kalırken buna da 32 olacak. Daha sonra bu 64 buraya gelip değdiğinde aslında bunun yükü 64 olurken buna 0, buna 32 kalacak. Sonra buradaki 32'yi de paylaşacaklar. Buradaki 32'yi de paylaşacaklar. Böylelikle 16 olacak buradaki yük. Buradaki yük de 16 olacak. Ve tekrar bu buraya geldiğinde burası 32 olurken bizim yük tekrar gelip buna dokunmuş olacaktır. Şimdi o sırada o zaman gelip dokunanların hangileri olduğunu söyleyeceğiz. 32 ve 64. Böylelikle büyük küresel cismimizin yük miktarı o zaman 96 olacak diyoruz. 96 olur. Buradaki yükün miktarı 16, bu da 16 olacak. Hepsinin toplamı yük korunum yasasına göre ne olacaktır? 128 olacaktır. Bir nevi hem dikkat sorusu hem de bilmiyorum biraz da işlem sorusu gibi oldu.
Evet, artı yüklü bir cisim nötr KL iletken cisimlerine artı yüklü M cismi yaklaştırılıp daha sonra L topraklanıyor. L'yi topraklayalım. L topraklanıyor. Bu durumdayken K ve L cisimleri birbirinden ayrılıyor. L topraklandığında burası nötr olurken burası eksi kalacaktır. Çünkü dış etkinin altında kalanlar ne yapmaz? Nötrlenmez diyoruz. Bu durumdayken K ve L birbirinden ayrılıyor. K eksi olurken sonra K ile M birbirine dokunduruluyor. K ile M birbirine dokunduruluyor. Zaten L nötrdü. L'nin yük miktarı nötr olacak. L nötr. K'nın yük miktarı ise buradaki M'nin yük miktarından daha azdır. Çünkü eğer topraklama olmasaydı M bunlara dokunduğunda bunları nötrleyecekti. Belli bir mesafe olduğuna göre K tam değmediği için K ile M'nin toplam yükü eşit olamayacak. M'nin yükü K'nın yükünden daha fazla olacaktır. O yüzden artı yük miktarı eksi yükten fazla olduğu için K ile M de en son birbirine dokunduğuna göre ikisi de artı yüklenecek diyoruz. O yüzden cevabımız artı, nötr ve artı olacaktır. Başka bir soru, birer yataydaki duvarlara bağlanmış olan K ve L cisimleri yüklü olduğu için, ki zaten bunlar demek ki zıt yüklüler. Zıt yüklü iki cisim bu şekilde bağlanmış. Bağlandığında aralarında bir elektriksel kuvvet oluyor. Peki bunları düşeyde bağlasaydık nasıl olurdu? Düşeyde bağlasaydık o zaman ifademiz çok basit, böyle olurdu diyebiliriz. Peki bir ihtimali göz önünde bulunduruyor muyuz? Biz bunları düşeyde bağladıktan sonra ya birbirlerine değebilseler, değdikten sonra ya birbirlerini nötr yapsalar, o zaman ihtimalden bahsediyorsak bu da olabilir. Birbirlerine değebilecek mesafe olup olmadığını bize söylemediği için bu şekilde de söyleyebiliriz. Ya da birinin yükü diğerinden fazla olduğu için son durumda belki de dokunup işaretleri aynı olacak şekilde yüklendiğinde birbirlerini itecek mesafeye de gelebilirdi. O yüzden olabilir şeklinde bir soruyla karşılaştığımız zaman mesafenin ip mesafesiyle, dokunma mesafesiyle ilgili ne kadar olup olmadığına dikkat etmek lazım. Bu da bu yönüyle bilgiden ziyade dikkat sorusudur diyoruz.
Evet, küresel cisimlerle ilgili bir soru. KLM kürelerin hangileri yüksüz olur? Bu Faraday kafesi özelliğidir. Faraday kafesi özelliğinde küresel cisimlerde kürenin ya da yüklü cismin nerede dokunduğu değil, nereden dokunduğu değil, nerede olduğu önemli. Eğer küresel cismimizin iç bölgesinde ise nötrlenecektir diyoruz. O yüzden mesela buradaki şey içerideki bölgede kaldığı için bu nötrlenir diyoruz. Bu nötrlenir diyoruz. Bu küresel cismimizin içinde olmadığına göre dışarıdan dokunan bir şey gibi, eğer burası nötrse yükleri dokunmayla elektriklenmenin bir özelliği gibi paylaşacaklar. Hayır, nötrlenmez diyoruz. Bu zaten bizim bildiğimiz klasik özellik. İçerideyken içeri dokunmuş. O zaman bu da olur. Cevabımız K ve M nötr olacak diyoruz. Evet, 11. soruya geldik. 11. soru da diyor ki yüklü KL küreleri şekildeki konumda iken ipte bir gerilme kuvveti oluşuyor. Buna T gerilme kuvveti diyelim. Oluşuyor. Buna göre ip kesildiğinde ne olur ya da şu anki durumla ilgili ne diyebiliriz tarzında bir soru. Cisimler aynı yükle yüklüdür. İpte bir gerilme kuvvetinin sürtünme olmadığına göre ipte bir gerilme kuvvetinin oluşabilmesi için aynı yükler olması gerekiyor. O zaman bu doğrudur. İki cisim aynı anda ip kesildikten sonra aynı anda düşey duvara çarpar. F'ler aynı iken burada düşüneceğimiz şey bunların kütleleri eşit değil. Aynı kuvveti büyük kütleye uygularsanız daha yavaş hareket eder. Ki dinamik mantığına göre hepimiz dinamiği biliyoruz. Dinamik mantığına göre aynı F ama daha büyük bir kütle daha küçük bir ivme demektir. İvme de aynı sürede daha az yer değiştirme ya da daha çok yer değiştirme demektir. Örneğin x eşittir 1 bölü 2 at kare mantığına göre söylersek ya da buraya d diyelim. İvmesi büyük olanın süresi küçük olur. O zaman ivmesi büyük olan budur. Yani K daha erken çarpacaktır. İki cisim aynı anda düşey duvara çarpar. Bu yanlıştır. İki cisme etkiyen kuvvetlerin büyüklüğü eşittir. Evet, zaten ben üzerine yazdım. Yükleri farklı olsa da, kütleleri farklı olsa da formülü yazarken F eşittir K Q1 çarpı Q2 bölü D kare diyoruz. O zaman nedir? Bunların birbirlerine uyguladıkları kuvvetler eşit büyüklüktedir. Vektör sembolü yapmadığına göre eşit büyüklüktedir diyoruz. O zaman cevabımız 1 ve 3 doğrudur diyoruz. Son sorumuza geldik. Son sorumuz 12. soru. Diyor ki artı yüklü, bu nötr, bu da nötr.
Bu artı yüklü bir cisim buraya yaklaştırılırken ne olacak? Bunlar etki mesafesindeler. Burası eksi, burası artı diye kutuplanacak. Sonuç itibariyle o yüzden burası da eksi kutuplanacak. Önce toprak bağlantısı kesilip sonra buradaki yük götürülüyor ve bunlar birbirinden uzaklaştırılıyor. K'nın ve L'nin yük miktarları ne olur? Burada herhangi bir yük alışverişi olmadığına göre K nötr olacak. L ise ne yapmıştır? Dışarıdan eksi yük almıştır. O yüzden eksi yüklenecek diyoruz. Evet, elektrostatikle ilgili sorularımız bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.